Yüzler, binlerce insan nasıl hücum ediyor? Nasıl saldırıyor? Deccalların arkasına düşmüşlerdir. Evet. Ve bu deccallar insanoğluna şimdiye kadar yapmadıkları veya düşünmedikleri her şerri talim etmişler. E, uydurma lisanda eğitmişlerdir insanları her şerre. Binaenaleyh büyük deccal geldiği vakitte bakacak ki tamamdır. Benim insanlara öğreteceğim bir şer kalmamıştır. Her şerri o, o maşallah demez. Her şerri benden önce gelen, geçen seleflerim tamamlamıştır. Ben rahatım diyecek. Şimdi benim yalnız teklif edeceğim, ey ehali, benim sağımda cehennem, solumda cennet vardır e diyecek. Sağında cennet derse sahibci olur. Sağımda cehennem var, solumda cennet var dediğinden mümin anlayacak ki bu <coughs> ashab-ı şimaldir, bu şeytandır. Ha. Sola gidenlerin, sol fikirdekilerin hepsi oh, oh, oh. Bizim cennet budur diyerekten <laughs> oraya düşecek. Efendimiz buyurdu ki Deccal'ın cennet dediği cehennemidir. E, cehennem dediği cennettir. Dikkat ediniz dedi Peygamber aleyhisselatü vesselam. Ve onun tahtını şeytanlar taşır, oturacak ve diyecek ki ey ehali, Rabbiniz geldi. Estağfurullah. Ben sizin Rabbinizim. Bana tabi olun, cennetime girin diyecek. Ya dünya kurulalı onun kadar büyük fitne yok. Ama ne ne zımbırtılar, ne çalgılar, ne türküler, ne oyunlar. Allah Allah. Neler çıkaracak meydana. Şimdiki bu tamtamlar, tumtumların hiç yanında bir şey olacağı yok. Ne, ne antika danslar şimdi ucundan görünüyor. Çok şeytan. Ee, Brezilya dansı diyor ona. Brezilya.
Tam tamlı e, lamba dansı diyor. Brezilya'nın çıkardığı.
Subhanallah.
Subhanallah. Türkiye gazetesinde Hoca Efendi bu Evliya Çelebi cennet mekanın bir böyle ona ait yazı var. Onun e, seyahatnamesinden bir parça koyuyorlar ara sıra da. Bazı defa bu gazeteleri aldığımda hikmet beni lüzum eden bir yere baktırdılar. Oraya baktım, başında yazıyor Brezilya'nın efendim sapıkları diyerekten. Brezilya. Brezilya'dan bir sürü diyor efendim içsiz sapsız, namussuz kadın erkek gruplar geldi. Bu zaman İstanbul'a gelmişler. Davet edildi diyor. Ve lamba dansı diyerekten haşa minazur her cihetiyle meydanda böyle dans eden bir kimseler geldi. Brezilya adı da üstünde diyor, bu memleketten geldi. Onu söylüyor. dört yüz sene önceki e, şey Çelebi, Evliya Çelebi. Türkiye gazetesinde o makale görmediniz. Ben okudum bir kimseye, dedi hoca efendi sen okudun da anladık. Yoksa biz okuduk anlamadık öyle bir şey. Maşallah dedi, sizin mektepleriniz okur yazar yetiştiriyor, okur anlar yetiştirmiyor.
Allah.
<laughs> Şimdi onların hepsi
Allah.
sıfır, sıfır olacak. Onun getirdiği fitnenin yanında, çalgılarının yanında, çengilerinin yanında, efendim, bu böyle bir halet içerisinde o Deccal geldiği vakitte ondan başka bir şey diyecek ki her işimiz tamamdır şimdi. Benim kullarım hazır mısınız? Hazırız. Brezilya dansı. Hadi. Hocam ben çoktan gülmediydim.
Estağfurullah. Bereketiniz olsun inşallah.
<laughs> Millet kapısını açıp dışarı üç taifadır diyor. Deccal'ın arkasına düşecek. Nesebi gayri sahih olan, veledi zina kabilinden olan kimseler, bütün Yahudiler ve bütün şerefsiz kadınlar diyor, onun arkasındadır. Öyle değil mi hocam? Üç taifa.
Yahud onu bekler. Efendim, zina evlatları onları onu bekler ve şerefsiz kadınlar da onu bekler. <coughs> Bunlar onun arkasından artık gidecektir. Allah'a sığındık.
Allah seni kadın.
O fitneye düşmekten Allah muhafaza eylesin. Şimdi adım adım yaklaşıyoruz. Adım adım ona yaklaşıyoruz. Bu uzaklaşmıyor. bin dört yüz on Hicri yılıdır. bin dokuz yüz doksan miladi yıldır. Bunun efendim nihayetinin e, iki bin iki binde başka bir dünya olması mukarrerdir. iki bin yıl bilmiyorum. Bu seneden itibaren herhangi bir gelecek senede doksan birde, doksan ikide, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz yıllarında bütün dünyayı değiştirecek muazzam hadise gelecektir. Olacak bu söylediğimiz meseleler meydana çıkacaktır.
Amen olsun.
Lakin bilmiyorum doksan birde mi? Şimdi doksanı, doksanın içerisinde yürüyoruz. doksan birde mi? doksan birde çok şüphe var. Lakin gelecek olsa o büyük Deccal, çünkü ondan önce Hazreti Mehdi'nin gelmesi lazımdır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesinden önce efendim Melhame-i Kübra'nın, büyük harbın çıkması lazımdır. Ben kırk bir yılında buradayken e, cennet mekan Erzurumi Hacı Süleyman Efendi Hazretleri üç yüz on üç Nebi-i Mürsel kıdeminde Mürşid-i İzam'dan o. İdi de oraya ben gittiğim vakitte öyle derdi. Yaz mevsimini, yaz değil, bu bahar mevsimini iple çekiyorum kırk bir yılı. Arada elli senedir geçiyor. Bekliyorum ki muharebeler kızışsın, Alman'la Rus'un tutuştuğu seneydi o. Bekliyorum ki bu harp pek kızışsın ve Gayretullah'a dokunup da beklediğimiz, umduğumuz imam gelsin diyerekten onu gözlüyorum derdi elli sene önce. Şimdi elli sene geçti, biz de intizardayız. Ben bunun kadardım, bu torunum kadardım. Şimdi yetmiş yaşında oldum. Hoca Efendi yetmiş beştir.
Devir olmuş.
Allah ömrünüzü arttırsın.
İnşallah ama yetişeceğimi ümit ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
O harp muhakkaktır.
İnşallah.
Harbin olması mukarrerdir ve geri çevrilmeyecektir o. Muhakkak olacaktır. Onun arasında harbin en şiddetli zamanında Cenab-ı Hak emreder Mehdi Aleyhisselam'a, Hazreti İmam Mehdi Aleyhisselam'a tekbir alır. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd dedi mi? Ateşli silahlar suya düşmüş gibi olur. Hiç ateşli silahların kullanılması biter. Ona olan salahiyet elinden alınır. Ne tayyaresi uçar, ne donanması yürür, ne tankı ne topu atılmaz, görünmez, bitti. İşte muhakkak o melhame-i kübra en büyük harp başlayacak üç ay. Muhyiddin İbn-i Arabi Hazretlerinin e, istihracı odur ki başladığından Hazreti Mehdi'nin zuhuruna kadar arada üç aydır. Üç ay zaman içerisinde efendim dünya dünya kurulalı, dünya ehlinin çektiği zahmetlerin hepsini toplasak o üç ay içerisinde dünyadaki insanların çektiğine yetişmez. Bu kadar azgınlık Brezilya'da da var. O da dahil. Onu o kadar keyfin elbette ki acısı çıkacaktır. Çıkmasın olmaz. Onun arasından tekbir aldığında mağripteki maşrikteki işitecek. O şimdi Mehdi Aleyhisselam e, Hicaz kıtasında e, Yemen ile Hicaz arasında efendim bulunan Rub'ul Hali, kuş uçmaz, kervan geçmez makamındadır. Kubbetü Suada, Mağaratı Suada denilen makamdadır. Orada Remlül Müteharrik derler Hoca Efendi. Üzerine bastın mı su, suyun üzerine insan düştüğü vakit nasıl içerisine e, kaybolur? O kumun üzerine bastığınızda Kum öyle bir kaygan kumdur ki yutar insanı. Ancak usulünü bilip idare edemese onu içeriye alır. Gider. Ta esfele safiline kadar iner. O taraflara gideyim deme.
Ben sizin yanınızda duracağım.
Ha. Dur.
Siz nerede, ben orada.
Heh. Efendim? Yaşarı tut. Onu o kum yutmaz. Çok alamettir. Oradan tekbiri aldığında doğru Şam'da bulunur. Emir geldiği vakitinde zuhur emri ondan tekbiri alıp Şam'dan içeri giriş yapacak. Kadem, kadem denilen makam var Şam-ı Şerif'te. Aleyhisselatü Vesselam'ın kadem-i saadetinin olduğu yerdir o. Allah ziyaretini nasip eylesin.
Amin.
Şam-ı Şerif. Ve oradan girip milletin beyatını alacaktır.
Oo.
Biat edecekler herkes ona, ona biat olunur.
Muhakkak.
Hak, halife, hilafet kalktı şimdi sen ben diyerekten kimse halife olamaz. Bizim hükümetlerde rahat olsun. Halifelik inkıta'a uğradı, bin dokuz yüz yirmi dörtte durduruldu. Hilafeti Mehdi Aleyhisselam'da bulursun. O halife, Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki Hakkan halifesi, Resulullah halifesi aynı zamanda o bulunacak, ona beyat edeceksin. Beyat ettikten sonra doğrudan Şam-ı Şerif'ten yürüyecek. Bir adımda Humus. Bir konak Humus. İkinci konak Trablus. Üçüncü konak Halep. Dördüncü konak Konya. Efendim, beşinci konak Bursa. Bir konak daha e, Şam, Şam'dan itibaren yedinci konakta İstanbul'a konar. Efendim, ha, Kayseri'ye değil de Şam'dan çıkınca Şam'dan e, Humus,
Belki gösterdi. Bir şey var mı?
Hama, e, Trablus, Şam, efendim Halep, Konya, e,
Bursa. Bursa İstanbul'da. Bursa.
Bursa,
Dini.
Yedincisinde Konstantiniye olacak. Hama'ya değil de oradan Şam'dan Humus'a, Trablusşam'a, Halep'e, Konya'ya, Bursa'ya, yedincisinde İstanbul'a inecek. O, onun askerleri hepsi süvaridir. Böyle o çıkışını görür, yine böyle enişi.
Allah.
Yerde pata tak tak koşmaya lüzum yok. O böyle bir defa kalkar, bir defa ener.
Şöyle.
Orada namazı kılar, ondan hareket eder. Allahu Ekber ve lillahilhamd. Efendim ikinci konak. Üçüncü konak, efendim Kuşluk. Kuşluk'ta Şam-ı Şerif'ten hareket eder. Akşam namazı İstanbul'a konar. Konduğu anında oradan emanat-ı mukaddeseyle buranın sultanı kimse o zaman sultan devriye edecektir. E, sultan gelir mi gider mi? Onu kitaplara baksınlar. Bana sormasın. Geleceği kimse men edemez.
Aynen sultan.
Orada yazılı olana kimsenin eli uzanmaz. Orada yazıldı mı da olacak da olur, ölecek de ölür. Allah ile şaka olmaz. Allah kadir ve muktedirdir.
Amen sultan.
Ya işte onun günleri cennet günlerinden gün olacaktır dünyada. Temizlik tamam olacak. Hocamız temizlik risalesi verdi bize. Temizlik kemali görülecek. Onun meselesini daha sonra söyleriz. Yetişir artık. Ee, Allah-u Zülcelal o evliyasının ve evliyalar sultanının cemalini seyredip şeriatına tabi olarak bizi kulluğuna kabul eylesin. O saadet günlerini görmeden dünyadan bizi çıkartmasın. Onu istiyorum.
Ümmetimize.
Kabir ehli bir Mehdi Aleyhisselam'dan önce efendim dünya ehli isteyecek, kabir yanından geçecek, diyecek ki ah keşke sizin yerinizde biz yatsaydık diyecek. Hazreti Mehdi gel, geldikten sonra da kabir ehli diyecekler ki ah keşke biz dünyada olsaydık. İki zıt hareket olur diyor. Mehdi Aleyhisselam gelmezden önce yaşayan insanlar öyle sıkıntı gelecek ki kabir ehline diyecekler keşke biz sizin yerinizde biz yatsaydık.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldikten sonra da kabir ehli diyecekler ki keşke biz hayatta olsaydık. Büyük bir şeref olacaktı. Ümid ederiz ki efendim bu sözümüzü kabul eden kimseler efendim ve o günleri görmeye heveslenenler inşallah ondan mahrum edilmeyecekler.
İnşallah.
Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.
Allahümme.